2025 yılı için dijitalleşmenin altın yılı olacak diyorlar. İşini, kendini ve yeteneklerini geliştirmenin tam zamanı. Peki sen şu an ne yapıyorsun? Büyük ihtimal az demli çayını almış, hüpürdeterek içiyor ve şunu düşünüyorsun. Bu dükkan daha ne kadar böyle döner? Bu ay kirayı nasıl ödeyebilirim? Acaba bu ay işten çıkartılır mıyım? Maaşım ne kadar olacak? Diye diye hem kendini hem de zamanını o kadar fazla tüketiyorsun ki. Ya arkadaş, koskoca bir yıl önünde artık. Ya kendi markanı kur, ya kendini geliştir, ya dijital pazarlamayı öğren, ya sosyal medya yönetimini öğren, ya içerik oluştur. Ama yok, hep bir yarın başlarım. Yok paramı var şimdi. Ya zaten bu adamın eğitimleri, danışmanlıkları da çok para. Bırak artık bunu. Artık bu yıl harekete geçme yılı olsun senin için. Unutma. Ya şimdi ya asla.